Hepinize arkadaşlar, bugün Agario'nun ikinci videosuyla karşınızdayım. Başlayalım. Ee, arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Uzun zamandır da video gelmiyordu. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bunun için ben diğer videomda açıklamıştım neden olduğunu, az zamanım vardı. Ama artık videolar daha sık sık gelmeye başlayacak arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Boyun donuyor. Abi W attığın için sağ ol. Tim oldu. Diyeceğim de olmayacağız. Biliyorum. Şimdi bana atlarsa ayıp eder. İlk atlamadım. <laughs> Eee bu ne? Yakında arkadaşlarıma da video çekeceğim arkadaşlar. Bu video da kısa olacak. Bunu da az zamanım var çünkü. Ve önümüze hiç kimse çıkmadı ve kimseyi yemedik. Sen Emre. Buraya varmıyor. Ne mümkün. Neyse. Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin yiyecek. Tamam. Tamam. Yavaş. Yakala. Beni yeme. Jack farklı. Aa, beni fitneye. Tek. Rahatlasana siz.
Git onu ye. Ye onu. Koş git. La, hadi ye onu küçük parçası. Yedi. Ayva yedi. Neyse. Ee, adamı trollesek mi diyeceğim. Neyse. İyi oldu ya bir tane adamla team olmamız. Bazı timler biliyorsunuz arkadaşlar adamları trollüyorlar. Adam küçücük olunca onu hemen yiyorlar. Beni niye yiyorsun? Salak. Allah salak işte. Oh. Hayır. Oh. Helal yedi onu. Oho. Yemeyecektim arkadaşlar gerçekten. Ah dur. Nereye gidiyorsun? Beni bırak. Oo. İnsanlar atlama yiyecekler şimdi seni. Wow. Evet şu an mal gibi kaldım. Adam arkanda abi değil mi? Salak. Ne yapmaya çalışıyorum ya. Al işte. Ya bırak o adamı. Bırak. Bıraksana oğlum. Al işte ya salak. Allah'ım. Yesene. Ya. Olmuyor. Ya küçücük kaldım ama ya. Boş ver şu adamı. Hadi. Al işte. Abi öldük tamam ya. Salak. İnsanlar salak. Gerçekten. İşte. Yemin ediyorum. Salak işte. Evet gördüğünüz arkadaşlar benim adam tamam. Benim adam. Benim adam. Ben aynen. Ne güzel teamim vardı. Adam malmış. <laughs> Abi bırak peşim. Et.
Şu anda kaç dakika olmuş videomda bakayım. beş dakika olmuş. Ee, yedi dakika, yedi dakika olunca videoyu kapatırım. Renderlemesi birazcık uzun sürüyor dermişim. Kısa sürüyor. Ee, aslında ben de böyle yirmi yirmi beş dakikalık videolar çekmek isterim ama arkadaşlar zamanım yok dediğim gibi. Az zamanım var. Ben saat kaç? Evet, tamam. Bugün iki video çektim arkadaşlar. Ee, İnşallah diğer videoyu beğenmişsinizdir. Ee, burası benim bölgem buraya. Fuck you. Salak salak. bir iki üç yapmadı bakın. Ehe. Ehe. Aha, ölmedim. Ölmedim. Nasıl ölmedim lan ben? <laughs> Abi gerçekten nasıl ölmedim lan? Neyse. Patlatırım lan, yürü git buradan. Senin bana sadece var. Ben bir şey demedim. Arkadaşlar diğer ki yemedi İzgüvet dermiş. Aslında mesajlar yazılır. Al işte. Mal yiyip patladım. Neyse arkadaşlar bugünlük de bu kadar. <laughs> Ölürken videoyu kapatıyorum ya. Neyse bugünlük de bu kadar. Ye beni. Yesen oğlum. Ha. Neyse bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.